Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Bir vakit zamanın birinde Barla'da, Çam Dağı'nda yüksek bir mevkide, yüksek bir yerde, gecede, gece semanın yüzüne, gökyüzüne baktım. Gelecek fıkralar, bölümler birden hutur etti. Hatıra geldi. Yıldızların lisan-ı hal ile, halleriyle, hal dilleriyle konuşmalarını hayalen, hayal olarak işittim gibi bu yazıldı. Nazım ve şiir bilmediğim için şiir kaidesine, şiir kuralına girmedi. Tahattur olduğu gibi, hatırlandığı gibi yazılmış. Dördüncü mektupla 32. sözün birinci mevkıfının ahirinden, son bölümünden alınmıştır. Yıldızları konuşturan bir yıldızname. Yıldızlarla ilgili bir yazı. Dinle de yıldızları şu hutbe-i şirinine, şirin tatlı hoş konuşmasına, name-i nurini hikmet, Allah'ın hikmet nuruyla yazdığı mektup, bak ne takrir eylemiş, bak ne söylemiş. Hep beraber nutka gelmiş, dile gelmiş, hak lisanıyla, hak diliyle, gerçek diliyle derler. Bir Kadir-i Zülcelal'in sonsuz büyüklük ve yücelik sahibi, her şeye gücü kuvveti yeten Allah'ın haşmeti sultanına, sultanlığının büyüklük ve parlaklığına, birer bürhan-ı nur efşanız, ışık saçan birer deliliz, vücudu sani'a, sanatkarın, yaratıcının varlığına, hem vahdete, hem Allah'ın birliğine, hem kudrete, Allah'ın sonsuz gücüne, kuvvetine şahitleriz biz. Şu zeminin yüzünü, şu yeryüzünü yaldızlayan, parlatan, süsleyen nazenin mucizatı, ince, nazik mucizeleri çün gibi melek seyranına, melek gezintisine, bu semanın, bu gökyüzünün arza bakan, yere bakan, yeryüzüne bakan, cennete dikkat eden binler müdakkik gözleriz biz. Binler dikkatle inceleyen gözleriz biz. Haşiye, yani cennet çiçeklerinin fidanlık ve mezracığı, küçük bir tarlası olan zeminin, dünyanın yeryüzünün yüzünde hadsiz mucizat-ı kudret, Allah'ın sonsuz kudretinin mucizeleri teşhir edildiğinden, gösterildiğinden, sergilendiğinden, semavat alemindeki melaikeler, Gök alemindeki melekler o mucizatı, yeryüzündeki sergilenen mucizeleri, o harikaları, olağanüstülükleri temaşa ettikleri, seyrettikleri gibi, ecram-ı semaviyenin, gök cisimlerinin gözleri hükmünde olan, gökyüzündeki cisimlerin gözleri gibi olan yıldızlar dahi, yıldızlar da güya sanki melaikeler gibi zemin yüzündeki, yeryüzündeki, dünyadaki nazenin masnuatı, nazik, ince, narin, sanatlı varlıkları gördükçe cennet alemine bakıyorlar. O muvakkat harikaları, yeryüzündeki o geçici olağanüstü şeyleri baki, sonsuz bir surette, bir şekilde cennette dahi, cennette de müşahede ediyorlar gibi, seyrediyorlar gibi bir zemine, bir yeryüzüne, dünyaya, bir cennete bakıyorlar. Yani o iki aleme nezaretleri var, gözcülükleri var demektir. Tuba-yı hilkatten, yaratılış ağacından semavat şıkkına, gökler kısmına, bölümüne, hep kehkeşan ağsanına, hep samanyolu dallarına, bir Cemil-i Zülcelal'in sonsuz büyüklük ve yücelik sahibi, sonsuz güzel olan Allah'ın desti hikmetle, hikmet eliyle takılmış pek güzel meyveleriyiz biz. Şu semavat ehline, şu göktekilere birer mescid-i seyyar, gezici birer mescid, ibadethane, birer hane-i devvar, dönüp duran bir ev, birer ulvi aşiyane, birer yüce yuva, birer misbah-ı nevvar, aydınlatan, nurlandıran, ışıklı birer lamba, birer gemi-i cebbar, yolculuğu engellenemeyen birer gemi, birer tayyareleriz, birer uçaklarız biz. Bir Kadir-i Zülkemal'in, sonsuz mükemmellik sahibi, sonsuz güç ve kuvvet sahibi Allah'ın, bir Hakim-i Zülcelal'in, sonsuz büyüklük ve yücelik sahibi, sonsuz hikmet sahibi Allah'ın birer mucize-i kudret, kudretinin birer mucizesi, birer harikayı sanat-ı halikane, yaratıcının olağanüstü birer sanatı, birer nadire-i hikmet, eşsiz hikmet eseri, birer dahiye-i hilkat, birer yaratılış harikası, birer nur alemiyiz, ışık ve aydınlık alemiyiz biz.
Böyle 100.000 dille, 100.000 bürhan, 100.000 delil gösteririz, işittiririz insan olan insana. Kör olası dinsiz gözü, görmez oldu yüzümüzü, hem işitmez sözümüzü, hak söyleyen ayetleriz biz. Doğru söyleyen, gerçek söyleyen delilleriz biz. Sikkemiz bir, mührümüz bir, turramız bir, damgamız bir. Rabbimize musahharız. Rabbimizin emrindeyiz, hizmetkarız. Müsebbihiz, tesbih edenleriz, zikrederiz abidane. Bir kula yakışırcasına zikrederiz. Kehkeşanın halkayı kübrasına, Samanyolu'nun büyük halkasına mensup ait birer meczuplarız biz. Kendinden geçmiş birer dervişleriz biz dediklerini hayalen dinledim.